Olay üniversite zamanlarımda gerçekleşiyor. Yaz tatili. Ailemin evine dönmüşüm. Fakat bizimkiler şehir dışında. Akşam arkadaşla telefonda konuşurken içeriden ses geldi. Arkadaşa az bekle içeriden ses geliyor dedim. Tuhaf bir ses. Düşük desibelli matkap sesi gibi hayal edin. Evin içinden geldiğine eminim. Tüm lambaları yaka yaka yavaşça ilerleyebildim. Sesin kaynağına yaklaştığımda şok oldum. Elektrik süpürgesi çalışıyordu. Ama ses onun alışkın olduğum sesi gibi değil, çok farklı. Dikkat edince fişinin takılı olmadığını gördüm. İşte o an hani size de oldu mu bilmiyorum ama aklım gitti. Görüntü kaydı korkudan. Sonrasında ne yapacağımı şaşırıp makinayı tekmeledim, bir süre sonra sustu. Evin tüm ışıklarını yakıp olayı telefondaki arkadaşı sakinleştirdikten hemen sonra, makinanın yanına tekrar döndüm. İncelemeye başladım. Plastik hazneli süpürgelerden bu makine. Haznesini açmamla birlikte olay aydınlandı. Haznenin içinde eski tarz çalar saat vardı. Alarmı çalınca üstündeki titreşen zil plastiğe çarpıp o garip sesi çıkarmış olmalı. Fakat çok ilginç bu olayı kimse yapmadı. Daha önceki gün o saat masanın üzerinde çalmıştı. Bu olaya kadar eve kimse gelmemişti. Hiçbir açıklaması yok bu hikayenin. Hala arkadaşla arada bu olayı konuşuruz.